Merhaba, Tarım Konuşuyorum'un 3. bölümüyle birlikteyiz. Hoş geldiniz. Tarımsal üretim süreçlerindeki değişimleri teknoloji ekseninde özellikle değerlendiren yazı ve yorumlarda sürekli tekrar edilen bir cümle var. Tarımsal üretim yoğun bir insan emeği gerektiriyor ve bu durum bazı sakıncalar doğuruyor. Tarım 4.0 hatta 5.0 ana başlığı içinde yer alan teknolojilerin övgüsüyle devam eden bu yazıların ve yorumların bir bölümü, hatta büyük bölümü yazarları ve söyleyenleri tarafından belki istenmeyerek de olsa geçimlerini tarımdan sağlayan, günlük hayatlarını neredeyse yine günlük hasatla sürdüren diyebileceğimiz küçük çiftçi kesimlerimizi ne yazık ki yok sayıyor. Verimliliği, kaliteyi, özetle tarım arzının tüm unsurlarını bulut teknolojisine, GPS'lere, robotik sistemlere, büyük veriye, nesnelerin internetine, yapay zekayı hatta emanet eden bu görüşler Türkiye'de çiftçiyi, köylüyü, küçük aile işletmelerini bu sistem içerisinde acaba nereye koyuyor? Asıl soru bu. İnsanlık tarihi kadar eski dönemlerden beri yapılan tarımsal faaliyetlerin bilinen, alışılmış, o anadan atadan kalma yöntemlerle devam etmemesi gerektiği konusunda tabii ki hepimiz aynı görüşteyiz. Bu teknolojilerin geliri yüksek ve gelişmiş ülkelerde yaygınlaştığı da bir gerçek, bu da kabul. Peki bu gerekliliğin ülkemizde küçük çiftçiyi dışlamadan, üretim sürecinden çıkarmadan nasıl yerine getirileceği konusunda birazcık daha zihin yormak zorunda değil miyiz? Tarımda modern teknoloji üretimi, mevcut teknolojilerin benimsenmesi ve yayım çalışmalarının yetersiz ve yavaş olduğu genel kabul görmüş bir gerçekken, araştırma kurumları ve üniversitelerin hem mevcut hem de yeni geliştirdikleri teknolojileri kırsal kesime ulaştırmasını mevcut yetersiz kaynaklarla nasıl sağlayacağız? Hadi ulaştırdınız diyelim. Teknolojiyle uyumlu çalışma kapasitesinin gerektirdiği bir eğitim var. Bu eğitimden yoksun bırakılan üreticimize bir de elde ettiğim veriyi oku, yorumla ve uygula dediğimizde acaba hangi sonucu almayı bekliyoruz? Bırakınız az önce saydığımız hani tarım 4.0, 5.0 unsurlarını, telefondan veya işte WhatsApp'tan, çeşitli uygulamalardan zirai meteoroloji desteği, diğer zirai mobil uygulamalar, uydudan traktör takibi gibi artık tarım 3.0 bileşenlerini bile %95 oranında kullanamayan, kullanmayan bir çiftçi üretici kitlemiz olduğu gerçeğiyle ne zaman yüzleşeceğiz? Şimdi Bence bu gerçeklerden hareketle tarımda teknoloji kullanımını ve dönüşümünü Türkiye ülkemiz boyutunda ele aldığımızda ülkemizin gelişmiş ülkelerden farklı olarak eksikleri var. Eğitimimizin artması, yatırımın yaygınlaştırılması ve hatta uzatmayalım planlama döneminde olduğumuzu söylemek mümkün. Şimdi akıllı tarım konusunda yetişmiş ara eleman ve ziraat mühendisleriyle özellikle üniversitelerin tarımla ilgili bölümlerinden mezun olanlara en başta arazi ve teknoloji unsurlarını hibe edeceğiz. Her alanda tavsiye edildiği gibi teknolojide bir ortak kullanım kültürünü teşvik edeceğiz. Belki de en önemlisi tarımda sadece teknolojik dönüşüme ve bunun sahaya yansımasına yönelik bir araştırma enstitüsü kurulmasına ihtiyaç var. Bu enstitüyle birlikte dönüşüme yönelik finansal desteklerin de etkili ve yaygın, sürdürülebilir olması da gerekiyor. Şimdi bu kadar gereklilik ifade edildikten sonra az sonra kuracağım cümle biraz garip gelecektir ama herhalde yine vurgulamak zorundayız. Ülkemizde tarımda teknoloji kullanımına yönelik güncel ve kapsamlı bir envanter de yok ne yazık ki. Yani bizim envanterimiz yok daha. Üreticimizin teknolojiye erişimi konusunda bu kadar çok ekonomik ve teknik engeli varken teknoloji gelişti. Bak şu firma binlerce dönüm alanda insansız tarım yapıyor, şunları artık kullanıyor. Hiç gerek yok insana. Artık verimsiz olan emek yoğun tarım sona ermeli. Mevcut sistemin sakıncaları var demek bizi sözü edilen sakınca acaba çiftçinin kendisi mi sorusuna götürmemeli ki eğer götürüyorsa işin en acı tarafı da budur.